Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım ilk top kimin olacak? İlk gol çok hızlı geldi. Golü engelledi. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Sahada kol bastıya başladı. Direkt geçit vermiyor. Savunmaya mükemmel bir gol. Şansını kafayla denedi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Direkt kaleyi küçülttü. Havadan vuruş. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Ayağının içiyle vurdu. Kalesinde devleşti. Topu sürerek oyun kuruyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Bu fark kapanabilir. Durum iki iki. Klon toplar. Kaleci kalesine geçti, klon geldi. Maçın son otuz saniyesi. Topu görmek için yaptı. Top direğe çarptı. Süper kurtarış. Top alev aldı. Havadan ateşledi. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kafa vuruşu geldi. Rakibinin süper güçlerini engelledi. Top ağlarda ve gol. Şimdi top bombaya döndü. Gol! Gol son saniye. Bitti demeden bitmez diyor. Gol geldi! Gol geldi! Gol, gol, gol! Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. O kadar kolay değil dedi. Havadan vuruş. Çok hareketli bir mücadele. Top ağlarda ve gol. Çift gol kullanıldı. Tekrarını izliyor gibi ama yine gol. Maç bitmek üzere. Gol, gol, gol. doksan saniye sona erdi.